Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen ve reyting rekortmeni dizisi Uzak Şehir dizisinin yeni bölüm karelerini getirdim. İşte otuz sekizinci bölümün ilk kareleri yayınlandı. Birbirinden yeni kareleri sizler için bir araya topladım. Kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Göründüğü gibi Kaya'nın gözleri ameliyat oldu. Ameliyattan sonra nişanlısı ziyaretine geldi. İşte tüm olaylar yaşanmaya devam ederken Zerrin Kaya'yı ziyarete geldi. Zerrin'in Kaya'yı ziyarete gelmesi annesini sinirlendirmiş. İşte göründüğü gibi de annesi yanından çekilmiyor. Yeni bölümde neler yaşanacağını sizler için haberdar etmeye devam edeceğim. İşte bir olayda Ecmel'in küçük Deniz Cihan'ı kaçırması olacak. Bakalım Bora'nın uyanması da nelere sebep olacak. Herkes heyecan ve merakla pazartesi gününü bekliyor. Şahin'in diziden ayrılması konuşuluyor. Bakalım kendini vurarak öldürmek istediği ve diziden ayrılacağı doğru mu olacak?